Evet, selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepinize selamlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bu aralar yani oyunun hem chatinde gördüğüm hem de destek grubuna gelen bazı sorular var. Bunun sorulardan bir tanesi çıkartmalar nasıl yükleniyor? Bazı arkadaşlar yükleyememişler. Bunlarla ilgili hemen yani size gösterimi sağlayacağım. Onun haricinde sizden bir de abi biletle ilgili bir sorunuz var. Aslında biletle ilgili soruyu bana birkaç zamandan beri soruyorsunuz. Yani biletle ilgili biraz bir kafa karışıklığı olmuş sanırım. Yani ben biletle ilgili çektiğim videolarda, daha önceki videoların tamamında ben size konuyu aktarıyordum. Lakin şöyle bir durum var. Şimdi biletler genelde diğer oyunlarda paralı olduğu için hani bu oyunda da parasız kısımdaki ödülleri de hani para verdiğiniz, yani daha doğrusu para değil de hani jeton karşılığı verdiğinizde öyle alacağınızı düşünen arkadaşlar var. Ben şunu söyleyeyim. O kısımdaki ödülü ben şu anda bileti daha açmadım. Ya bunun sebebi şu, size gösterebilmek için açmadım. Yoksa hani iyice oyuncular kafası karışıyor gerçekten. Ben de zaten zamanla bütün bileti alacağım. Biletin yeni videosunu da çekmiş olacağım ama önce de sorulara bir soru ve cevap kısmına bir geçelim. İsterseniz biletten önce arkadaşlar bir çıkartmalar kısmına gelelim. Şimdi arkadaşlar çıkartma, oyuna kendi çıkartmanızı yükleyebilirsiniz. Bakın bu çok güzel bir özellik. Ben bu özelliğe bayıldım. Hatta ben de birkaç tane çıkartma yükledim sizler için gösterebilmek adına şunu söyleyeyim. Öncelikle eğer ki bir oyuna, yani çoğu oyunda çıkartma yükleyemezsiniz. Yani buna oyun izin vermez. Oyunun kendi çıkartmalarını kullanıyorsunuz genelde. Ama burada Honor of Kings gerçekten bu konuda güzel bir şey yapmış. Ve ben bunu çok çok takdir ettim. Aslında bunu oyuncular daha önce de çok istiyorlardı. Biz hemen kısaca bir oraya gelelim bakalım. Şimdi kişiselleştirme kısmına girdiniz. Burada bakın aşağıda çıkartmalar kısmı var. Peki abi ben buraya çıkartma nasıl yükleyeceğim dediğiniz duyar gibiyim. Bak ben şu iki yukarıdaki şu çıkartmaları ben yükledim. Şimdi burada özele geliyorsunuz arkadaşlar. Burada artı sembolü var. Şimdi ben buraya fotoğrafları falan girmeyeceğim. Şimdi ekranı yoksa çeviriyor o zaman. Ekranı çevirdiğinde bazen hata verip bizi geri atacak. Burada artıya basıp bakın yüklemek istediğiniz şeyi söylüyor. Şimdi umarım çıkarmam. Evet, kayıttan düşmedi. Bakın mesela orada sordu. Mesela neyi seçeceksin? İşte siz uygulamanızı seçip orada almanız lazım bunu. Uygulamayı seçip aldığınızda burada uygulama içine girip resmi seçmeniz lazım. Resmi seçip buraya çıkartma olarak yüklemeniz lazım bunu. Ama tabii çıkartma isterseniz yapay zeka uygulamalarını yaptırabilirsiniz. İsterseniz de far uygulamaları yaptırabilirsiniz. Ben sadece örnek birkaç tane, mesela bir tane beyaz şahin bulmuştum. Bir de böyle gülen yüz işte hani hem sevgili dolu hem de eğlenceli bir gülen yüz buldum. Onu koydum çıkartma olarak. Bunlar benim koyduklarım. Bunları sonra buraya koyduktan sonra buradan bunları değiştirebiliyorsunuz. Ben şunu boşaltayım mesela. Buraya koydum. Artı dedim, buraya attım mesela. Bunları kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Popüler kısmına geldiğinizde de popülerde de diğer oyuncuların yükledikleri var. Onlara bakabilirsiniz. Bunlar aslında diğerlerinin daha fazla çıkartma, popüler çıkartma derseniz ne yapıyor? Ha, bizi şeye gönderecek. Honor of Kings'in camp sayfasına gönderiyor. Oradan baktırıyor size.
Sistemde neler var? Sistemde bizim bildiğimiz çıkartmalar var ama özele istediğiniz kadar çıkartma koyabilirsiniz. Bu arada herhangi bir problem yok. Şimdi biz gelelim asıl meseleye arkadaşlar. Şimdi biz bilet kısmına geçelim. Şimdi yeni biletimiz geldi. Şimdi yeni bilette bizim bu ay neler var? Bu ay bir Dan'ın kostüm var. Dan Poyraz kılıcı var. Sirius'un make-up planı var. Burada Fade'in yıldız savaşçısı var. Bunlar ben zaman alacağım. Ben şu anda almayacağım. Şimdi ben ADC oynuyorum genelde. Ama bunları seven kahraman arkadaşlar için 10 numara 5 yıldız. Gerçekten hani güzel yani olacaktır diye düşünüyorum ben. Ama biz şimdi onur biletinde nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Onu hemen uzatmadan hani kısa bir şekilde iki videonun birleşimi olarak atayım. Çünkü çıkartma konusu bir. Bir de bizim bilet konumuz var. Bu da iki. Şimdi bizim burada neler var bugün bu ayki bilette? Burada avatar çerçevesi var. Yine aynı şekilde jetonlar veriyor ki jeton vermesi güzel. Onun haricinde size burada şu kısım. Ücretsiz, bakın ücretsiz yazan yeri görüyorsunuz değil mi yukarıda? Bak şu an tıklıyorum. Bu kısımdaki bütün ödülleri arkadaşlar hiçbir jeton vermeden alabilirsiniz. Sadece alttaki kısımdaki seçkin kısmına geldiğinizde buradan satın al deyip buradan biletleri almanız lazım. Yani lüks bilet alırsanız buradaki avatar çerçevelerini ve dönüş efektini alıyor size. Ya da nasıl diyeyim? Ama genellikle avatar çerçevesinde de bu efektleri kullanmıyorsanız benim size tavsiyem bu taraftakini almanız. Yani seçkin bileti alıp işinize bakmanız arkadaşlar. Yani çok çok daha mantıklı olan bu. Lüks bilet sadece avatar çerçevesi gibi bu tür efektleri seviyorsanız hani bu sizin işinizi görebilir. Çünkü bu biraz daha hızlı ilerletiyor bu arada. Çünkü deneyimi arttırıyor. Hani işte onur bileti telafisi veriyor vesaire veriyor ama seçkin bilet tarafını alırsanız rahat rahat onları rahat rahat kasarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam bu, ama bu tamamen sizin kararınıza ve takdirinize bağlı bir olay. Gerisi de sizin bildiğiniz işler. Şimdi arkadaşlar biz gelelim bir de güncel haberlere bakalım. Bu arada ben bileti açacağım. Herhalde diğer zamana kadar bileti açmış olurum. Yine ay içindeki videolarda açarız. Gerçi zaten biletin 82 günü var. Biletin süresi çok uzun. Tekrardan söylüyorum. Hani bilette bakın ben üstteki ilerledim. Ücretsiz kısmı herkes alabilir. Burada sadece görevleri, onur bileti görevlerini yapmanız lazım buradan. Yani sen ne istiyorsa onları yapmanız lazım. Bu arada yeni modumuz da gelmiş. Ona bakarız. Kabarcık kapışması var. <clears throat> Ücretsiz kısımdakileri ücretsiz bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Yani görevleri yaparak ücretsiz bir kısımda ilerlersiniz. Hatta burada bir sürü kostüm de veriyor oyun. Onları da alırsınız. En sonunda da güzel kostümler var. Yine onları da alırsınız. Aynı zaten. Bunu iki pakette aynı ama kostümleri rahat bir şekilde alırsınız. Ki oynayan arkadaşlar böyle güzel güzel kostümler almıştır baya baya bir zaman. Şimdi biz gelelim diğer şeye. Asıl bu arada şunu söyleyeyim. Evet, yeni kahramanımız geliyor arkadaşlar. Kahramanla ilgili bilgi yok. Yani ben de göremiyorum. Şu an kullanılmıyor diyor. 22 ve 24 Ocak arası herhangi bir günde giriş yap diyor. Kahramanımız burada. Yeni kahramanımız geliyor. 22 Ocak yani çarşamba günü mü gelmiş olacak?
Ha, pardon, Perşembe günü gelmiş olacak. Tamam, Perşembe günü yeni kahramanımız geliyor. Bu arada da Ponçik Hediyeleri devam ediyor. Onun haricinde başka şu anda herhangi bir şey yok. Bir de Liang'ın kostümü var. Liang kostümünü almak için arkadaşlar jeton toplamanız lazım ama ben şu an topluyorum. Ben Liang'ın kostümünü aldığım zaman dönemde yine oynanış videosuyla geri döneceğiz. Liang kostümünü alacağız birlikte. Hem de en azından bugün çıkartma işine baktık. Bu bir. İkincisi bilet işine baktık. Bu da iki. Çünkü niye? Bilette ufak bir kafa karışıklığı vardı. Çünkü yukarıda orada ücretsiz kısımda verilen kostümler arkada oyuncuların bir bölümü o işte kostümleri sadece jeton karşılığı verdiğini sanıp biletleri ilerletmiyordu. En azından artık bu videoyla biletleri ilerletirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik soru ve istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Şu an güncel yeni haberler bunlar. Çünkü ben yeni kahramanı ben de sizler gibi bekleyeceğim. Oynanış videosu zaten devam edeceğiz. Bu arada şu etkinlik devam ediyor. Ben bunu aldım. Nerede onun ismi? Bakalım şuradan. Evet. Şimdi 2 milyon, yani 2 milyon seviyesine uğraştım ben. Burada savaş alanı efsanesi var. Dönemin yıldızı unvanını verecek. Burada da Goat unvanını veriyor. Ama ben savaş alanı efsanesi unvanını aldım buradan. Rahat bir şekilde ilerlersiniz ama bir sorun olmuyor.
Each life, each fragment of memory.
Yani ilerlemesi çok kolay. Kolay bir şekilde ilerlersiniz. Hiçbir sorun çıkmaz. Artık onların hepsini zaten zamanla bakacağız. Şimdi arkadaşlar güncel haberler böyleydi. Ben soru ve istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyuna girecek işte bu videolar ben niye çekiyorum? Oyunu oynamayan arkadaşlar var. Onlar oyunu tekrardan oynamaya geliyorlar. Sebep şu. Yani oynamayan arkadaşlar dediğim hani şimdi öğrenci kardeşlerimiz var. Çalışan kardeşlerimiz var. Hani herkesin hayat meşakkatesi farklı. Günlük oynayanlar zaten onlar ödülleri alıyorlar. Bu videoların bir bölümü daha çok hani oyuna girme fırsatı olmayan ama hani bir etkinlik geldi o kaçırmayan arkadaşlar için çekiyorum özellikle onları da. Zaten bilen arkadaşlar bu videoları biliyor. Şu an dediğim gibi Liang'ın kostüm var. Ücretsiz olarak veriliyor. Yani Liang kostümüyle ilgili şunu söylemeyi unuttum. Orada birazcık hemen konuyu anlatayım. Burada her gün toplamda 4 maç yaparak aslında 2 maçta veriyor ama 4 maç yaparak şuradan 55 veriyor size. Tamam. Buradan da size 20 veriyor. 75 buradan da mantar vermiş oluyor. Aslında ben şunları Uğur böceği <laughs> ben pardon onlara bak Uğur, mantar diyordum. Uğur böcekleri veriyor size. Uğur böceklerini toplayıp 500 uğur böceğini de arkadaşlar Liang'ın kostümünü ücretsiz olarak alacağız. Almak isteyenler varsa her zaman burada zaten şu anda 11 günü var. 11 günde rahat bir şekilde kasarsınız ve ayın 22 Ocak'tan itibaren de 15 maç ve 30 maç yaparsınız. 100'er 100'er de oradan verecek toplam 300. Yani 300'e erişirseniz bir günde, yani bir gün 30 maç yapılır mı? Bir günde istesen 30 maç falan yapılıyor. Ama yani bayağı bir yoruluyor insan, o ayrı mesele. Abi kaç günde bitirirsiniz? Yani 11 gün var. Rahat bir şekilde bu kostüm alınır. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soru ve istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu kapatmıştık ama kusura bakmayın, bir sonra bir eklenti yapalım. Arkadaşlar bu arada tekrardan belirtelim. Bazı bizim Honor of Kings'in topluluk sayfaları var. Topluluk sayfalarında bazen çekilişler oluyor. Bazen de özel hediyeler ve kodlar dağıtılıyor. Bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Özellikle Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Discord maalesef kapalı olduğu için ülkemizde hani oraya erişim sıkıntısı yaşayabilirsiniz ama YouTube, Facebook, X ve Honor of Kings'in kendi official yani resmi sayfalarından Honor of Kings'i takip edebilirsiniz. Çünkü ara ara etkinlikler oluyor ve şunu söyleyeyim. Etkinlikler bazı dönemlerde daha çok oluyor. Mesela ard arda oluyor. Yani takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Sebebi şu, tekrar belirtiyorum. Bazı dönemlerde çok fazla çekiliş oluyor. Ard arda çekilişler ve güzel güzel ödüller ve jetonlar dağıtılıyor. Kaçırmamanızı dilerim arkadaşlar. Şimdi tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.